Birden fazla şartın aynı anda gerçekleşmesi durumunda kullanılan bir fonksiyondur. Eğer fonksiyonu kullanırken birden fazla koşulun gerçekleşme durumu varsa eğer fonksiyonun içinde koşul fonksiyonu olarak kullanılır. Ve işlevinin yaygın bir kullanımı, mantıksal sınamalar gerçekleştiren diğer işlevlerin kullanım alanını genişletmekte. Örneğin, eğer işlevi mantıksal bir sınama yapar ve sınama doğru olarak değerlendirirse bir değer ve yanlış olarak değerlendirilirse başka bir değer verir. Eğer işlevinin mantıksal sınama bağımsız değişkeni olarak ve işlevi kullanılırsa, tek bir koşul yerine birçok farklı koşulu sınayabilirsiniz. Bağımsız değişkenler doğru veya yanlış gibi mantıksal değerler oluşturmalı veya mantıksal değerler içeren diziler veya başvurular olmalıdır. Bir dizi veya başvuru, bağımsız değişkenin metin veya boş hücreler içeriyorsa bu değerler dikkate alınmaz. Belirlenen aralık hiçbir mantıksal değer içermiyorsa ve işlevi değer hata değerini verecektir. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. Bir iletişim mağazasında çalışan satış elemanları maaşlarına artı olarak yaptıkları satışlardan yüzde on beş oranında prim alarak görev yapmaktadırlar. Fakat prime hak kazanabilmeleri için en az dört bin beş yüz liralık satış yapmaları ve primli çalışıyor olmaları gerekmektedir. Bu bilgilere göre satış elemanların şarta bağlı olarak ne kadar prim alabileceklerini hesaplayan bir tablo hazırlayınız. Öncelikle prim durumu için formülümüzü sözel olarak ifade etmeye çalışalım. X isimli satış elemanın aylık satış tutarı dört bin beş yüz lira ve üzerinde ise bu eleman prim almaya hak kazanmıştır. Öncelikle prim durumu hücrelerinde böyle hak kazanan tüm elemanlar için durum hücresine var, prim almaya hak kazanamayan diğer elemanların durum hücrelerine yok yazdıralım. Buna göre prim durumu içeren ilk hücreye ekrandaki gibi bir formül yazmamız gerekiyor. Buna göre prim durumu içeren ilk hücreye eşittir eğer B iki büyük eşit dört bin beş yüz noktalı virgül çift tırnak içerisinde var noktalı virgül çift tırnak içerisinde yok şeklinde bir formül yazmamız gerekmekte. Bu formüle göre prim durumu hücrelerinde prim almaya hak kazananların karşısında var, hak kazanamayanların karşısında ise yok ifadesi belirecektir.
Öncelikle formülü ifade etmeye çalışalım. Eğer X kişisinin aylık satış tutarı dört bin beş yüz lira ve üzerinde bir tutar ise ve prim durumu hücresinde de var yazıyorsa, yaptığı aylık satış tutarının yüzde on beşini hesapla, diğer durumlarda ise sıfır değerini yazdır anlamına gelen bir formül yazmalıyız. Şimdi bu sözel olarak bahsettiğimiz formülü yazalım. Ekranda yazan ve formülün içindeki her iki koşul da doğruysa sonuç doğru olacaktır. Hücre değerinin sıfır olmaması için her iki koşulun da doğru olması gerekmekte. Bu formülü tabloya uyguladığımızda ekrandaki gibi sonuçlar alınacaktır.